Ah! Üzüldün mü yoksa? Al top oynayalım gel. En son nerede kalmıştık? Bak hiç hatırlamıyorum. Oyunlara iki ay ara vermeye kesmem lazım. Ya bir itikleyip durma lan. Vak, nasıl vaklıyorduk bu oyunda? Adam ol. En son buradaki teyzeyi gıcık edecektim ben ama nasıl yapacağımı çok hatırlamıyorum. Belki hırsızlık yaparak. Bu bayağı gıcık edici olabilir. Bir dakika dur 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 dur. Sadece mekanına girdim, hiçbir şey yapmadım ya. Önce ne yapacağımızı öğrenelim. Birinin kendi eşyalarını tekrar satın almasını sağla. Birinin derken şu market olacak. Sakın beni bir daha ittirme. Bu mekandaki hangi şeyi ablaya geri satabilirim? Neler var burada? Bari şunu çalayım. Ah bir dakika lan. Şu uçağı alsam. Şu uçağı alıp şuraya koysam ne olur? Hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Bırak bırak bırak. Sıkıştım dur. Beni neden öldürecek gibi kovalıyorsun? E uçağın oldu. <gasps> Uçağı aldı. Ay, tamam ya gidiyorum be. Uzaktan izleyemiyorum bile. Uçağı ne yapacaksın şu an? Bu işe yaradı mı lan? Git lan şu dükkana. Git dükkana git. Boş ver. Hmm, alışverişe çıkıyoruz yani. Sepete koy. Sepet? Çocuk üzgünüm, uçağını yanlışlıkla geri satmış olabilirim dükkana. O yüzden çok istiyorsan gidip geri alman lazım. Ya da bu hırsızlık operasyonumda bana yardım edebilirsin. Şimdi şu sepeti neden bu kadar uzağa koyduğumu düşünüyor olabilirsin. Çünkü çalınacak çok şey var ve bu abla haritada gezinmeye başlarsa direkt yaka... Buna kim piyano çalıyor? Üzgünüm. Uçağın yok. Gidip yenisini almak ister misin? Ya acaba uçağı göstererek mi çalmam lazım? Gel sana göstereyim bak, uçağım burada. Şişt, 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 şişt. Lan çocuk nerede oğlum? Şişt, bak buradayım. <laughs> Hayır hayır kaç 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 kaç. Heh, hayır hayır ben aradan çekiliyorum. Hayır sen değil sen değil. Bu uçak hiç işe yaramadı. Bunu yapmam lazım. Kaç lan, yürü git buradan kaç. Tuk sık sık sık. Kaç kaçmam lazım insanlardan. Tarağı çaldım, tarağı çaldım, tarağı çaldım. Ee, yakalayamaz ki. Oh yo, yakalıyor, yakalıyor. Tamam lan al. Diş fırçasını nereden bulabilirim? Ya ha- hanımefendi bak, sizin dükkanınızda değilim zaten. Burası özgür bir ülke. Bu her şeyi bu ablaya çaktırmamadan yapmam lazım. Şşş. Hayır.
Kaç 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 kaç. Görmedi görmedi. Hiç sorun etme, bir şey yok, hayır. Sadece eve biraz alışveriş yapıyorum. Hayır, tuvalet kağıdı ıslandı. Bir. Saç fırçası. O fırçayı elinde sonunda çalacağım biliyordum. Neredesin ama şöyle bir hafif gizlice çalmam lazım. Evet işte bu. Tam bir ördek gibi çalıyorum. Evet. Ah, topunu oraya kaçırsam. Yürü git lan. Yürü git buradan. Burası benim mahallem. He, tara arıyor gerizekalı. <laughs> Heh, şimdi git topunu al oradan bakayım. Uçağını görecek misin? Çok güzel bir sahneye tanıklık edeceğim. Bir de parasını öde onu şimdi. Oh! Yes! Bunu gerçekten kendi beynimle başardığıma inanamıyorum ya. O yok. Hayır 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 hayır, onları bulamazsın. Bulmamalısın bir saniye. Konserve yiyecek temizlik ürünü. Şunu da şöyle alsak görmeden. Evet. Bu benim kaçış müziğim falan mı? Bak gördün mü? Sepeti eğer yakına koysaydım bu bana sorun çıkar. <laughs> Sorun yok. Sorun yok. Zaten ıslak alışverişi severim. Çünkü ben bir ördeğim. Temizlik ürünü ne oğlum? Dur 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 dur. Bu ablaya yakalanmamam lazım. Aa, ya nasıl gördün beni hemen ya? Tamam çıktım dükkandan, çıktım. Hehe salak, iki kere para verdiğin uçağınla oyna şimdi orada. Aha, havuç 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 havuç. Havuç al artık. Evet, ördeği kontrol etmesi çok zor. Merhaba insan. Havuç. Oldu değil mi? Evet. Sadece temizlik ürünü bulmam gerek. Ve diş fırçası. O da nasıl olacaksa artık. Ne, ne arıyorum lan ben? Dur başka yerlere de bakayım. Hanımefendi acaba bir e, havucunuzun eksik olduğunu mu fark ettiniz? Çünkü yedim. Buralarda ne var böyle? Bunlar ne? Oh. Bir dakika, bu şey bir diş fırçası mı? Gerçekten bir diş fırçası. Bunu buradan bulabileceğimi hiç düşünmüyordum ama zaten çok hijyen konusunda sorunlarım yok yani. Bir dakika, bunu dükkandan çalmadım ki, niye korkuyorum? Bedava diş fırçası aldım. Sadece temizlik ürünü derken neden kastettiğini anlamıyorum. Yani tuvalet kağıdı da temizlik ürünü. Düşünüyorum. Şu mu lan acaba? <clears throat> Kaç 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 kaç. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama üstünde yeşil bir şey var. Hayır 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 hayır. Yürü git lan. Ben senden büyüğüm oğlum. Ve... Eh. Buna niye bu kadar sevindim? Yapılacaklar listesine yeni bir madde mi eklendi? Dükkan sahibini garajda tuzağa düşür. Deneyebilirim.
Oyo, seni içeri tıkmam lazım bir saniye. Ne demek ördek giremez lan? Ha, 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 ha. Böyle pırasanı çalarım. Adam ol. Ve hayır hayır hayır, kapat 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 kapat. Hayır, ben içeride kalmayayım. İyi ki ben içeride kalmadım. Hey, şu kapıyı açar mısın? Galiba yeni bölüm açılacak ve bunun başlangıcı sen olacaksın. Aha, evet. Seninle sadece arkadaşça vedalaşmak istiyorum. Sana çok gıcıklık yaptım biliyorum. Ama herkesin bir hayat amacı var yani, ne bileyim. Seni oraya bir daha sokacağım. Hayır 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 hayır. <laughs> Sana son şakamı da yaptım, ben gidiyorum artık. Vak vaklamak için çok güzel bir gün. Ne yapıyorum ama burada? Oo yo. Bu oyunda yol ayrımı olacağını kimse söylememişti. Bir ördek olsaydım nereye giderdim? Hiçbir fikrim yok. Sağdan gideyim o zaman. Burası nereye çıkıyor? Umarım şu havuzlu mekana girebiliyoruzdur çünkü biraz neşelenmem lazım. Günlük yüzme aktivitelerim falan yapacağım. Heh? Heh? Nasıl, nasıl gireceğim buradan? Evet, yine birinin mekanına izinsiz giriş yaptım. Beyefendi, bugünkü kurbanım sensin galiba. O yüzden terliğini çalacağım. <laughs> Burası benim mekanım. Suya girebilecek misin? Oy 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 oy. Ayağı ıslandı. Bu görevde yoktu ama bunu sadece zevk için yaptım. Yapılacaklar. Birinin süslü vazoyu kırmasını sağla. Kadının büstü giydirmesine yardım et. Hangi kadın? Adamın çayını püskürtmesini sağla. Kendine kurdele taktır. Bunlar o kadar imkansız görevler geliyor ki. Çünkü tek yapabildiğim vaklamak. Ama bir dakika, adamın çayını püskürtmesini sağlayabilirim. Eğer şu sudan çıkmayı başarabilirsen. Heh. Ne yapıyorsun şu an? Hayır, gazete okuman lazım. Hayır, hayır tamam, çıkıyorum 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 tamam. Beni görmedin, ben bir ninjayım. Ve sen tam çayını içerken vaklayacağım. Bugünlük en büyük planım bu. Adi herif. Sen niye çay içmiyorsun? Belki de gazeteni çalmalıyım. Böylece okuyacak bir şeyin olmaz. Evet, şimdi çay içmek zorundasın koçum. Çünkü yapabilecek hiçbir şeyin kalmadı. Ah, gazete nerede? Neyse, oturayım da çay içeyim. Bu adamı seslendirmemeliyim. Ah, üzüldü. Hadi bir sıkıl çay iç bak. Evet, işte bu. <laughs> Hop. Heh. Oldu mu lan? Adamın çayı püskürtmesini nasıl sağlayabilirim lan? Belki de tam mükemmel anda yapmalıyım. O sesi geldiğinde bak. Ha, hiçbir işe yaramıyor. Tamam, ben, ben yokmuşum gibi davransana. Gerçekten yapıyor lan. Neyse, buradaki görevi yapamadım galiba ama bu ne lan böyle? <gasps> Oo. Bir dakika, yeni yeni yer açıldı. Kesinlikle şunu adamın mekanına atacağım. Ve adam utançtan yerle bir olacak. Evinde böyle şeyler tutmaya utanmıyor musun ya? Terbiyesiz adam. Hem de karşı komşununkini çalmış. <gasps> Burası çok modern bir ülke galiba. Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben, ben gireyim, ben gireyim. Bir dakika. Birinin süslü vazoyu kırmasını sağla. Ne yapmam gerektiğini biliyorum artık. Burada mı sıkıştım? Hayır, yan tarafa geçebiliyor olmam lazım. Oh. <laughs> Ne oldu, kızdın mı? Bu ne böyle? Allah'ım, gördüğüm her şeyi çekeceğim. Oh. Yemin ederim bunların hepsi spontane gelişiyor. Buradan karşıya geçebiliyor muyum lan? Dur şunları, şunları şöyle bir... Hayır hayır hayır, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Bir saniye. Şurada bir hemen şuraya atlıyorum. Ee, merhaba beyefendi. Burada takılmam umarım sizin için bir sorun değildir. Çünkü bayağı bir buradayım. Size sinir krizi geçirtene kadar. Şunu açıp buradan geliyorum. Seni alıp bu tarafa getiriyorum. Ve bu abicim umuyorum bunu buradan karşıya atıyor. Şş. Reis, bu vazo nereden çıktı? Şuna baksana. Evet, evet. Eyvah, şimdi mevzu çıktı. Teyzeyi kızdırdın. Ha. Niye Minecraft karakterleri gibi konuşuyorlar? Neyse, seni yeterince gıcık ettim herhalde. Çamaşırları yıka. Tam da benim yapacağım bir iş, biliyor musun? Çamaşırlar. Öncelikle sütyeni alıp kaçacağım. Ve hatta thumbnail'a bunu koyacağım lan. Eh, birinci çamaşır bitti. Şimdi çoraplarım da çalınacak oğlum abi. <gasps> Ben? Bir dakika. Kendine kurdele taktır.
Kurdeleyi kendine kurdeleyi taktır.
Kendine kurdeleyi taktır. Kurdele kendine kurdeleyi.
Kendine kurdeleyi.
Evet, sen şunlarla ilgilenirken ben de şurada opera... <gasps> Bu şey sabun mu? Bunu suya atmam lazım. Böylece daha hijyenik olacak ya buraya. Merhaba dayıcım. Hayatı sana zindan ettim birazcık biliyorum ama <laughs> beni kovalama. Sana ne o sabundan ya? Karşına sabun o. Evet, artık daha bıcı bıcı oldu. Sıradaki görev çoraplar. Neyse ki şu abla diğer şeylerle ilgilenirken ben de evet aynen böyle yapacağım. Biliyor musun, bu işi sevmeye başladım galiba. Keşke gerçekten bir bilinci olan gıcık bir ördek olsaydım. Hayat çok kolay olurdu. Hem tatlı olduğun için kimse seni suçlamaz hem de eğlenceli olurdu, ne bileyim. Fırçanı çaldım, fırçanı çaldım, fırçanı. Tamam, bıraktım. Bunu yapması çok zevkli. Bu parktaki her şeyle oynayacağım. Terlik mi? Adamın terliği mi? Hey dostum, kızma. Sadece terliğini istiyorum. Ben çok tatlıyım, bana vurma. Ve terlik. Kurdeleyi kendime taktıracağım. Hayır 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 hayır. Bu, bu işe yarayacak mı lan? Saklayalım şunu bir saniye. Evet. Bırak.
Ha, ha. Olacak mı lan? Ne oldu, bir şok mu oldun? Ha, hareket ettiğimizi gördü. Evet, o yüzden olabilir, evet. Ben heykelim. Ha! Beni nasıl fark ettin lan? Evet benim o. Aa, diğer heykeli mi gördün? Tamam ya, pardon. Sana biraz iş çıkaracağım. Tamam ya, kızma hemen, sen de iyi ki bir şey aldık. Bu ördeği iyi saklamalıyım. Bunun gözükmemesi lazım. Evet artık bence bence burada gözükmez. Mükemmel planım tıkır tıkır işliyor şu an. Bu piyano niye coştu? Ha evet, beni gör. Ya kırık vazoyla mı yapacaksın resmini? Yıkık herif seni. Evet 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 tak. Ben, ben gerçek bir ördek değilim. Şaka yaptım, ben gerçek bir ördektim. Ağacını yedim birazcık, özür dilerim. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Ne eksik kaldı şu an? Adamı yalın ayak yürüt. İyi de zaten terliklerini çalmıştım. Bu herif kaç saattir çay içiyor? Ben sana gazeteni geri vereyim mi? Bak en sevdiğin ördek arkadaşından bir kaz mıydım ben ya? Hep ördek diyorum. Bana bakma. Hiçbir şey yok. Gazeteni oku sakince. Oo yo. Artık gazete ilgisini çekmiyor. Aç, aç şurayı, aç, aç, aç. Birinci terlik tamam. Evet şimdi gazeteyi almış. Hayır, hayır, hayır ben yokum, ben yokum. Öyle bir bakıyor ki. <laughs> Fark etmedi bile salak. Yeni görev. Birinin gülü budamasını sağla. Bu gülü mü? O yo, lütfen ördek ördek giremez çizmiş olma. Yoksa, yoksa hayalimdeki şey gerçek mi olacak? Bir saniye. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Gel şuraya, gel şuraya. Hop şunu ye biraz. Hey, ağaçlarına budamana ihtiyacın var. Eğer bu işe yararsa kendimi yüz elli I Q ilan edeceğim. <gasps> Hadi. Hadi. Bu kanal tarihinde iyi olduğum tek oyun olabilir.